Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl en kolay şekilde kovan geçilir onu göstereyim. Ben çok geçtim arkadaşlar. Çok çok. Size de göstermem kolay olacak. Bazen geçememişliğim oldu ama merak etmeyin, merak etmeyin. Ben size en güzel, en kolay şekilde göstereyim. Ben size en pro şekilde oynayacağım. Size göstermek için. Şuradan geliyor. Şuradan da bir tane gel. Evet. Şimdi hop. Gördüğünüz gibi. Lan oğlum. Hayvan. Ya hayvan bunlar, hayvan. Ya nasıl yapıyorsunuz? Oh. Hemen ya. Sizlerle uğraşmayacağım bile. Gel abim. Gel. Size böyle böyle nasıl geçersiniz onu göstereyim. Arılarla uğraşma. Arılarla uğraşmayacaksınız bile ya. Hop. Ha, böyle. Direkt yapabilirsiniz. Bu arılar sizin işinize karışmaz yani bu kadar pro oynadıktan. Bu arılar size karışır da size karışmıyor gibi gözükür. Ay dur, yanlış yanlış hesap. Bakın. Şöyle girersek tamam. Şimdi arkadaşlar siz ben buraları en pro oynayışımla hemen geçerim. Hop. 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 Ben buraları hızlı hızlı geçerim. Arkadaşlar. Ya. Arkadaşlar ben burayı keseyim be. Arkadaşlar geldim hemen. Şöyle. Şuradan da gelelim. Şuradan hop diye gidelim. Şimdi hiç canınızı sıkmayacağım. Şöyle bir nelerim var diye. Hocam hayaletim yok bir tek. O hayaleti de kuşunuz bilin. Neyse abi hemen.
Hadi gelelim buraya. Ben sizin canınızı sıkmayayım hemen. Arkadaşlar geldim hemen ben hemen hemen geçtim ya. Zaten çok uğraşamadım da yine de video uzamasın diye yaptım yani ana ne kadar. Ben kesiyorum. Yani çok uğraşmayalım diye. Ya buraya kesmeye gerek yok bile. Şunlardan kaçacağım işte. Ama <laughs> kaçacağım işte deyip ölsem. <laughs> Neyse şuraya gideyim hadi. Lan oğlum. Oy. Ya. Oh. Yerimize geldik. Ve burada gördüğünüz gibi bir gizem var. Şuradan bakarsak şuradaki gizemimizi gör. Biz buradaki gizemi bilmeyen arkadaşlarımız için gösterdim. Bir de atlayınca falan çıkmıyor bazen. Bir şeyler vardı. Hemen ben buralara geçeceğim. Şöyle şöyle şöyle. Hemen geç geç geç. Ben buraları hızlı da geçerim abi. Yani kraliçe de bir kere ölürsem hızlı hızlı geçerim zaten. Alacağım gibi duruyordu. Heh, tamam. Hemen geçelim. Hemen geçelim. Arkadaşlar bu kadar basit tabii ki. Hemen geçtim. İkincide geçtim hemen. Ya. Ya. Animasyonları atlama kısmı olmuyor mu ya? Zaten görünmez çıkamız olduğu için görünmüyor. Ama böyle biraz görünüyor. Keşke yok olsaydı yani. Ruh halimize biraz görünüyor da. Ya şimdi ben sizin vaktinizi hiç almamak için hemen gideceğim abi. Nerede ora? Nerede nerede? Gördüm. Hemen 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 böyle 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 gideceğim. Hiç kimseye uğraşmayacağım. Benim proluğumdan hiç kim her kişiler çok da doğru bir davranış olmaz.
Belki bu yerde zorlanabilirim ama çok da zorlanacağımı zannetmiyorum. Bu yerde de kesmeyeceğim artık. Çünkü size videonun amacı bu olduğu için, onunla savaşmak olduğu için ve nasıl yenilir onu göstermek için hemen şöyle şunları engelleyeceğiz. Önce bu gelmeden arkadaşlar zaten buraları kıracağız. Bak üstümüze atla. Bu da bizim için kötü. Şöyle, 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 şöyle abim, şöyle abim, şöyle abim. Ya hadi düş, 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 düş. Lütfen düşer misin? Zaten çok iki canı var bu boss'un abi. Düşünmeye bile gerek yok abim. Biraz sıkıntı olabilir de yani. Çok da sıkıntı olacağını sanmıyorum. Hop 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 hop. Hayır hayır, bakın can dolana kadar kaçacağız bundan böyle. Canım. Şuradan dolsun. Çünkü çok sıkıntı. Hızlı hızlı geçmeyeceğim abi. Size nasıl yapılır? Demek olduğu için videomuzun asıl amacı. Sonra şöyle gidersek bitiyor arkadaşlar. Bu kadar basit. Bu kadar basit yani. Ben böyle pro oynadığım için bu kadar basit olacak. Ve buraları da hızlı hızlı geç. Geçince parti oluyor abi. Parti yapmak isterseniz bu taktikleri kullanın. Siz aslında oyun bitmiyor. Sadece burada oyun bitiyormuş gibi. Oyunu bitirdiğimiz için bu yazı bitene kadar altın toplayabiliyoruz. Ben buraları keseceğim. Sonra parti gelsin hemen. Evet arkadaşlar, partimiz başladı. Şimdi ilk, ilk bitirirseniz burada bir köstebek olacak. Burada bir köstebek olacak. Bu köstebeği. Bakın burada bir köstebek olacak ilk başlarsanız. Bu size e, hani kapalı olan kapılar var ya çölde ve Kar Vadisi'nde. İşte oradaki kapıları açacak. Bu sayede tapınaklara gidebilecek. Bay bay.